Evet arkadaşlar. Yine geldik bir balık macerasına. Bugün ayın 16'sı mıydı Vedat abi?
He?
16 değil mi?
17 galiba.
17 mi?
16 16 pardon.
Aha vuruyor bak. Daha video konuşmadan benim oltaya vurmaya başladı. Güzel. Kaderimiz böyle saldı bizi elden ele. Sen düşürdün beni dile, sen Elbistan'ın güzeli. Sen kantarmanın dilberi, öldürdün beni.
Şu baştaki yerini düzelteyim ya.
Değil mi ya? Var mı bir şey? Ulan hiç vurmadı.
Hem de seninkinden büyük.
Yok aynı.
<laughs>
Hiç vurmadı.
Şaka yapmış şaka.
Var mıydı onun?
Vardı. Erdal abi de yanındaydı hatta.
Allah Allah. Hiç ses vermedin mi?
Abi benim balıklar çok şakacıydı. Az önce de zaten vurdu diye çekmediydim o şeyi.
Sen ne? Yalnız benimki de aşağı salmış bak Vedat abi.
Evet olabilir. Az önce tıkırdadı zaten ha.
Aşağı salmış benimki de. Benimki de olabilir.
Buraya doğru yüzüyor olabilir. Geldim Mehmet abi. Ay sen Allah'ına kurban.
Oo, oy oy oy.
Bu şey dönmüyor ya. Ben niye koştuğunu anladım abi şimdi. <laughs>
He?
Yıllar zor niye kaçtın diye.
Fırladı dönüyor şimdi.
Benimki mi vurdu lan?
He?
Bu mu öttü?
Vallahi bilmiyorum ki.
Ha.
Seninki ötüyor. İlk yeni attığın ötüyor.
Ha.
Yeni attığındır vallahi. Ben de o tarafa atayım ya.
Valla bıraktım yok. Geliyor geliyor.
Yo yo devam.
Vedat abi.
O sana doğru yüzüyordur, aldanma.
Geliyor geliyor.
Evet, Erdal Usta'yla.
Şöyle kenara alacağım. Gel. Büyük bu.
Oo. İyi bir şey ha.
Kaçırma sakın.
Ha?
Kaçırma sakın.
Kaçtı mı?
Hayır kaçırma.
Yo yo yo, yoruldu orada orada.
Geliyor geliyor, boş değil.
Sazlara takma dayı.
Ulan nasıl heyecan yaptırdın sen bağla?
Bakayım.
Bayağı var ya.
Oo iyi iyi iyi. Mehmet abinin sazan kadar var.
Ondan büyük ya.
Büyük büyük kocaman.
Ne baksana ya. Benim yarım kadar.
Büyük büyük. Büyük ya büyük.
Çektin değil mi yeğenim?
Çektim çektim. Bayağı iyi bir şeymiş ya. Erdal Usta gene çekiyor.
Ya. İnşallah kaçmadı ya.
Yok yok, kaçmaz. Hala gergide.
Gel gider. Gel gider inşallah kaçmadı. Boş gibi. Kaçmış olabilir ya.
Kaçtı mı yoksa?
Bize boş durmak yok Mehmet abi.
Boş ya boş.
Ya balık tutan adamı çekmiyorsunuz arkadaş.
Kaçtı zil taktı ya.
Boş geliyor.
Gözümden kaçtı.
O sırada Velat Usta dolduruyor kovayı. <laughs>
Balık tutan adamı çekmiyorsunuz. Mehmet'im bizde boş yok kardeş.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Çekti.
Çek çek. Çek çek Erdal abi.
Yeğenim çek onu yeğenim.
Videoya mı?
Aha dur dur. Video çek.
Gerek yok gerek yok.
Ne çekti?
Aslında orada niye devam etmiyorsan?
Ne kızıl kanat mı sazan mı?
Bir kızıl kanat bir sazan. İsrail sazanı.
İsrail ha?
Tabii. Yahudi dölü. <laughs> Bunların hepsini gaz odalarına yakacağım yani, yakacağım bunları. <laughs>
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Tabii.
İyi baba ala bir seferki Velat abi.
Yakına getir abi, göremiyorum oradan.
Ne baksana maşallah.
Üf maşallah 40 santim var.
Kararmış da baha artık. Görüyor musun?
Evet şöyle bir elimi arkasına koyayım belli olsun. Şu el, şu da balık.
Bayağı on numara bir balık abi.
Vallahi bayağı büyükmüş.
Değil mi la? Etme la.
Kaçmamıştır ya, sar onu.
Vallahi çok boşta şu an. Geziyor.
Belki sana doğru geliyordur ya.
Yok. Ha.
Bak geldi abi, niye kaçtı ya? Kaçar mı ya?
Çek çek çek.
Hey maşallah maşallah.
Masa takıldı.
Maşallah. İyi la iyi.
İyi ha.
İyi iyi iyi. İsrail sazanı ya bu kadar olur işte. 35-40 santim arası bir İsrail sazanı.
Çok ortada kaldı biliyor musun? Baksana. Ya benim kafam kadar var ya.
Kafandan uzun be abi.
Ha. Biraz...
İşte şimdi yemişti. Zaten gömülüydü, gömmüştü şerefsiz. Aha, Erdal abi seninkine tıkladı ha.
Evet.
Hatta gevşetmiş ha. Aşağı inmiş. Aha, aha vuruyor vallahi. Mehmet'im alırsan senindir söyleyeyim ha.
Onda bir şey var mı ki?
Var. Şu an saldı ama. Şöyle bir yokla da ondan sonra. Dur la dur.
Var. <laughs>
Çek çek senindir. Alırsan senindir.
Haydi bak. Hay dayı sen ziline.
Var diyorsun, zili yok lan, zili almıyorum. <laughs> Ferhat abi. Zili almıyorum, niye burada?
Galiba kaçırdık mı? Yok.
Yanında bir şey yok. Var mı?
Mehmet'im var diyorsa vardır Erdal abi.
Hadi bak.
Bir yerlere takılmıyorsa var.
Yok. Kolay gelmiyorsa balık var. Yüksekteyiz çünkü. Balık var balık. Kafasını oynatıyor gördün. Çek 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 kalmaz. Hani Mehmet abi? Ya senin canını yerim.
Ben bir saattir kurşunu mu çekiyormuşum böyle mücadeleyle? <laughs> Anasını satayım ya.
<laughs>
Erdal abi sevindi. Benim balık gitmedi.
Ona gülüyor zaten.
<laughs>
Acaba geldi de burada mı saldın?
Ama ben yok dedim bak size.
Bence sen saldın çünkü tepesi zıplıyordu.
Çünkü
Ben size ne dedim? Yok onda balık dedim.
İnan ki onda balık vardı.
yok. Bir ara bayağı...
Sar sar.
Çek sen çek.
Takılıyorsa yerini değiştir. Dur geleyim alalım onu.
Bir daha vur.
Ha öyle yerini değiştir he.
Dayı müsait misin? Geliyor musun?
Mehmet abi oltayı sürüklemiş ha.
Ha? Vuruyor mu?
Bunu salladı bayağı.
Onda ya var yeğenim. Şimdi önce iyi vurdu. Sana kenar.
Oltayı sürüklemiş diyor Berat abi baksana.
Al, al zira. Zira sana da.
Var mı?
Şimdi anlarım.
Var.
Ay, belgesel gibi çekiyor.
Belgesel gibi çekiyor. Bak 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 bak. Hangi kanalda yayınlayacaksın?
TRT belgesel.
Yok ula. Erdal Karakaş'ın kanalında yayınla. Oo, kafa atıyor.
Vay koçum benim vay. Belgesel gibi çekiyor aynı Mehmet abi.
Anlatmaya gerek yok Mehmet abi, görüyorsun. Ulan.
Bir olsa sanki o şey.
Ben şuna hareketlendim, bu <laughs> coştu.
Şu yanındaki de oydu. Hep geldim, hepsi birden geliyor.
Ben ona hareketlendim ama kaçtı herhalde. Namussuz.
Valla deneyeceğim.
Yok, var var.
Gelir Erdal abi.
Var var. Ula. Amu.
Geldi orada takıldı mı?
Üste geçti. Var var.
Misina zayıf ya.
Küçük ama ya. O kadar da büyük değil. İdare eder.
Mehmet'im bizde boş yok kardeş.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Çekti mi?
Çiftler çiftler. Çift çift Erdal abi.
Yeğenim çek onu yeğenim.
Videoya mı?
Aha dur dur. Video çek.
Gerek yok gerek yok.
Ne çekti?
Şampiyonlar çok yapmaz. <laughs>
<laughs> İki tane üstüne.
Video çek video. Ben geçen sene aldığım şu sazan var ya.
Aha.
Üstteki.
Sana diyordum ya Mehmet abi zil sesi geliyor diye.
Onun boyunda iki tane kızıl kanattı.
Balık varmış yani. Nasıl Erdal abi?
Onun boyunda iki tane kızıl kanattı.
Evet.
Hatta video şey fotoğrafları da var ya.
Evet evet abi doğrudur. Senin kardeşin ama Erdal abi yani.
Alacaksın ya.
Erdal abi zil mi öpsün?
He. Bir daha vur. O zaman ben seni tasmalayayım.
Yeter galiba.
Ota geçmediyse gitti herhalde.
Yok ya.
Vallahi ot. Ot yoruyor.
Bağlayana kadar bir kontrol edelim onu.
Var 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 bunda var.
Oo. Güzel vuruyor, güzel vuruyor. Oo, asılmış Erdal abi, alsana. Belgesel gibi belgesel.
Var mı bir şey?
Var var.
Abi tam asılırken çektin zaten ya.
Oo, ota geçti la.
Aman ha dayı, ucunda balık var ha.
Oo, onu kaçırma Erdal abi.
Yeğenim.
Dur. Öyle dur, öyle dur.
Gel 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 gel. Ferhat abi öteki oltaya geçti.
Dur sen kıpırdama orada.
Dur. Ben gel gide tutuyorum onu. Bu taraftan, bu taraftan.
Dur. Aşağı tahtaya takıldı.
Geleyim mi Mehmet abi?
Hah bırak.
Hiç sen Allah'ına kurban.
Tamam mı?
Bırak bırak bırak.
Oo, bu ilkinden de büyük herhalde.
Yok ya.
Ha baba ya. Kameracı baba mı? Baba baba.
İlk tuttuğundan da büyük.
<laughs> Hiç sen Allah'ına kurban.
İyi anında vurdurdum ama ha.
Aynen aynen. Tam girdiği anda şey yaptım.
Var mı?
Yok, kamış almaya geldi ya. Ama bu da gerilmiş ki. Yok boş. Aa, burada balık bırakmışım Erdal abi ya.
Ha? Vallahi getirmedi oradan.
O kadar çok tutmuşum ki nerede olduğunu unutmuşum.
<laughs> Ya, ulan karada balık yakalayan adam.
<laughs> Elle balık yakaladım.
Unutma unutma değil, sen onu karada yakaladın Ferhat abi.
Ha?
Unutma değil, karada yakaladın onu.
Vallahi karada tuttum ama elle tuttum yani. Adam yolda gidiyor balık yakalıyor ya. Gördün mü ustalı Mehmet abi?
Gördüm abi.
Gör yeğenim gör. Gör de inanma.
Gör, inanma gördüklerine, herkese de anlat. Adam karada balık tutuyordu diye. Ulan ben bunu niye çekiyorum?
Ulan arkadaş. Gelmedi ya gene bunu.
Yanlış yere takmışım.
Gene gemirdi bunu biraz abi.
Hadi hayırlısı abi.
İyi iyi, bu kuvvetli.
Hadi hayırlısı.
Bu kuvvetli. Ne oldu, bu tarafa mı yüzdü? Rahatlattı. Yok yok. Oo. Velat abi.
Abi kaçırma o zaman.
Velat abi.
Geliyor geliyor geliyor. Oltanı biraz kıs çek, karaya fırlar. Heh. İyi iyi iyi, 10 numara.
Velat abi. Velat abi aldım, onu da aldım.
Senin Allah'ına kurban. Bu sezonun en iyi balıklarını tutuyorum diyorsun yani.
Kaçırır mıyım ya?
Seriye bağladınız ha.
Kardeşime bak be. İyi iyi babasından.
Yavuz abi.
He aç aç.
Alo.
Erdal göleti kuruttu de.
Havalar 10 numara. Uuu, atıyorum çekiyorum, atıyorum çekiyorum.
Ulu ulu ulu.
Ölsün.
İyi iyi. Heyecanlı geçiyor Velat abi.
Heyecanlı abi la, bir oltaya koşun, bir oltaya koşun.
Balık avı dediğim bir olur ya.
He ya, bu nedir ya?
Yok çaya bak, yok çorbaya bak.
Vallahi çaya çorbaya bakmaktan, çaya çorbaya bakmaktan balık tutamıyordum.
Balığa mı geldik, çorbaya mı geldik?
Halbuki benim gibi efsane öyle bırakılır mı ya?
Vallahi billahi.
Ben ki efsane yapmış adamım burada Erdal abi la. Şöyle bir tane de seninle çekseydik şöyle 60-70 santim bir tane Erdal abi.
Yok büyüyor baksana. Bu gelen iyiydi. Son gelen.
İyiydi iyi, çok iyiydi. Ama en büyüğü ilk tuttuğunda.
Hadi bunu da bir tasmala oğlum. Açtı herhalde bu.
Ha? Yere mi taktı?
Orta geçmiyorsa. Yok boş. Baba bir dip varmış yeğenim.
Ha, o oltayı getir elindeki Mehmet, yok diğerini. Oo! Koçum benim.
Vaa, Kızılkanat'ın babası.
Çok konuşuruz dedi.
Ama çok bekledim ya abi.
<laughs>
2 saattir bekliyorum.
Bekleyeceksin yeğenim.
Bu da büyük bir kızıl kanat ha.
La kamera devrildi ya la. Canlı yayında.
Mehmet abinin balık tuttuğuna dayanamadı.
Vallahi ya Mehmet yeğenim öyle bir balık çektin ki. Kamera heyecana geldi, dur.
Bakın. Şuna bak.
Hele bakın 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 ne yakalamış bakın. Mehmet yakalamış bakın.
Helal olsun Mehmet abi. Neredeyse boks antrenmanına başlıyordu. <laughs> Olta tak.
Namussuz senin. Ciğeri yedin mi ha?
Benim de bu dünyadan gidişim. Hey canım rinnanay, rinna rinnanay.
Hareketli ya.
Aha da aldım.
Aha.
Aldın mı?
Aldım aldım.
Benim.
Aldım. Memleket sevdasından. Gel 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 kuzu gel. Kuzu gel buraya gel buraya. Ana bana çarptı bu balık. Lan gel oldu.
He?
Bak balık da seni tuttu.
Balık da beni tuttu.
Vallahi güzel balık ha.
Valla. Tam yuvasına mı attık ne ettik?
Vallahi billahi. Allah affetsin, Allah affetsin.
Geldi bir tokat vurdu önce.
Dur kuzum.
Dur yavrum, dur canım.
Dur kuşum.
Tontişim.
Yavuz görmesin seni.
Vallahi bir göz eder ki,
Belgesel gibi şey göz eder 2 dakikada.
bir göz eder ki iflahın kurur iflahın.
Brrr.
<laughs> Hayat boyu balık yakalayamaz. Sen miydin Mehmet abi?
Mehmet abi.
Ben şeyi bitirmedim ha. Yine ayarla dayı onu dedim ben.
Zili neye düştü? Yeğenim onun zilini kursana. Boş geliyor sanki ya. Yo boş gelse de bana süper gerçi. Boş ya. Kaçırdık bunu. Aha yeğenim, aha yeğenim şu yeğenim şu yeğenim şu.
Yerdeki Mehmet abi.
Çek topla. Çok ters gitti.
Sanki boş gibi geliyor abi.
Çek yeğenim çek.
Aldın mı onu Erdal abi?
Ha? Evet, ikisi de boş. Kaçırdık.
Onun nasibi orada, o gelecek.